Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Tarihçe-i Hayat'tan, Mahrem Bir Suale Cevaptır'dan Eskişehir Hayatına kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Mahrem bir suale cevaptır. Şu sırrı inayet eskiden mahremce yazılmış on dördüncü sözün ahirine ilhak edilmişti. Her nasılsa ekser müstensihler unutup yazmamışlardı. Demek münasip ve layık mevki burasıymış ki gizli kalmış. Benden sual ediyorsun. Neden senin Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur. Bazen bir satırda bir sayfa kadar kuvvet var, bir sayfada bir kitap kadar tesir bulunuyor. El cevap. Güzel bir cevaptır. Şeref icazı Kur'an'a ait olduğundan ve bana ait olmadığından bila perva derim. Ekseriyet itibariyle öyledir. Çünkü yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir. Teslim değil, imandır. Marifet değil, şehadettir, şuhuddur. Taklit değil, tahkiktir. İltizam değil, izandır. Tasavvuf değil, hakikattır. Dava değil, dava içinde bürhandır. Şu sırrın hikmeti budur ki, eski zamanda esasat-ı imaniye mahfuzdu, teslim kavi idi, teferruatta ariflerin marifetleri delilsiz de olsa, beyanatları makbul idi, kafi idi. Fakat şu zamanda dalalet-i fenniye elini esasata ve erkana uzatmış olduğundan her derde layık devayı ihsan eden Hakimi Rahim olan Zat-ı Zülcelal, Kur'an-ı Kerim'in en parlak mazhar icazından olan temsilatından bir şulesini acz ve zaafıma, fakr ve ihtiyacıma merhameten hizmeti Kur'an'a ait yazılarıma ihsan etti. Fellillahilhamd sırrı temsil dürbünüyle en uzak hakikatler gayet yakın gösterildi. Hem sırrı temsil cihetül vahdetiyle en dağınık meseleler toplattırıldı. Hem sırrı temsil merdiveniyle en yüksek hakaike kolaylıkla yetiştirildi. Hem sırrı temsil penceresiyle hakaiki gaybiyeye, esasat-ı İslamiye'ye, şuhuda yakın bir yakini imaniye hasıl oldu. Akıl ile beraber vehim ve hayal, hatta nefis ve heva teslime mecbur olduğu gibi şeytan dahi teslimi silaha mecbur oldu. Elhasıl yazılarımda ne kadar güzellik ve tesir bulunsa ancak temsilat-ı Kur'aniyenin lemaatındandır. Benim hissem yalnız şiddeti ihtiyacımla taleptir ve gayet azimle tazarrumdur. Dert benimdir, deva Kur'an'ındır. yirmi sekizinci mektuptan yedinci meselenin hatimesidir. sekiz inayet-i ilahi suretinde gelen işaret-i gaybiyeye dair gelen veya gelmek ihtimali olan evhamı izale etmek ve bir sırr azimi inayeti beyan etmeye dairdir. Şu hatime dört nüktedir. Birinci nükte. yirmi sekizinci mektubun yedinci meselesinde yedi sekiz külli ve manevi inayet ilahiyeden hissettiğimiz bir işaret-i gaybiyeyi sekizinci inayet namıyla tevafukat tabiri altındaki nakışta o işaretin cilvesini gördüğümüzü iddia etmiştik. Ve iddia ediyoruz ki bu yedi sekiz külli inayetler o derece kuvvetli ve katidirler ki her birisi tek başıyla o işaret-i gaybiyeyi ispat eder.
Farz-ı muhal olarak bir kısmı zayıf görülse, hatta inkar edilse o işaret-i gaybiyenin katiyetine halel vermez. O sekiz inayatı inkar edemeyen, o işareti inkar edemez. Fakat tabakatı nas muhtelif olduğu hem kesretli tabaka olan tabakayı avam gözüne daha ziyade itimat ettiği için o sekiz inayatın içinde en kuvvetlisi değil, belki en zahirisi tevafukat olduğundan çendan ötekiler daha kuvvetli fakat bu daha umumi olduğu için ona gelen evhamı defetmek maksadıyla bir muvazene nevinden bir hakikat beyan etmeye mecbur kaldım şöyle ki. O zahiri inayet hakkında demiştik. Yazdığımız risalelerde Kur'an kelimesi ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimesinde öyle bir derece tevafukat görünüyor, hiç bir şüphe bırakmıyor ki bir kast ile tanzim edilip muvazi bir vaziyet verilir. Kast ve irade ise bizlerin olmadığına delilimiz üç dört sene sonra muttali olduğumuzdur. Öyleyse bu kast ve irade bir inayet eseri olarak gaybidir. Sırf icazı Kur'an ve icazı Ahmediye'yi teyit suretinde ve iki kelimede tevafuk suretinde o garip vaziyet verilmiştir. Bu iki kelimenin mübarekiyeti icazı Kur'an ve mucizat-ı Ahmediye'ye bir hatemi tasdik olmakla beraber sair misil kelimeleri dahi ekseriyet azime ile tevafuka mazhar etmişler. Fakat onlar birer sayfaya mahsus şu iki kelime bir iki risalenin umumunda ve ekser risalelerde görünüyor fakat mükerrer demişiz. Bu tevafukun aslı sayı kitaplarda da çok bulunabilir ama kast ve irade-i aliyeyi gösterecek bu derece garabette değildir. Şimdi bu davamızı çürütmek kabil olmadığı halde zahir nazarlarda çürümüş gibi görmekte bir iki cihet olabilir. Birisi, sizler düşünüp öyle bir tevafuku rast getirmişsiniz diyebilirler. Böyle bir şey yapmak kast ile olsa rahat ve kolay bir şeydir. Buna karşı deriz ki bir davada iki şahidi sadık kafidir. Bu davamızdaki kast ve irademiz taalluk etmeyecek, üç dört sene sonra muttali olduğumuza yüz şahidi sadık bulunabilir. Bu münasebetle bir nokta söyleyeceğim. Bu keramet-i icaziye Kur'an-ı Hakim belagat cihetinde derece-i icazda olduğu nevinden değildir. Çünkü icaz-ı Kur'an'da kudret-i beşer o yolda giderek o dereceye yetişemiyor. Şu keramet-i icaziye ise kudret-i beşerle olamıyor, kudret o işe karışamıyor. Haşiye on dokuzuncu mektubun on sekizinci işaretinde bir nüshada bir sayfada dokuz Kur'an tevafuk suretinde bulunduğu halde birbirine hat çektik. Mecmuunda Muhammed lafzı çıktı. O sayfanın mukabilindeki sayfada sekiz Kur'an tevafukla beraber mecmuunda lafzullah çıktı. Tevafukatta böyle bedi şeyler çok var. Bu haşiyenin mealini gözümüzde gördük. Bekir, Tevfik, Süleyman, Galip, Said.
Üçüncü nükte, işareti hassa, işareti amme münasebetiyle bir sırrı dakiki rububiyet ve mahremiyete ve rahmaniyete işaret edeceğiz. Bir kardeşimin güzel bir sözü var. O sözü bu meseleye mevzu edeceğim. Sözü de şudur ki bir gün güzel bir tevafukatı ona gösterir dedi. Güzel, zaten her hakikat güzeldir fakat bu sözlerdeki tevafukat ve muvaffakiyet daha güzeldir. Ben de dedim, evet her şey ya hakikaten güzeldir ya bizzat güzeldir veya neticeleri itibariyle güzeldir. Ve bu güzellik rububiyet-i âmmeye ve şumul-u rahmete ve tecelli âmmeye bakar. Dediğin gibi bu muvaffakiyetteki işaret-i gaybiye daha güzeldir. Çünkü bu rahmeti hassaya ve rububiyet-i hassaya ve tecelli hassaya bakar bir surettedir. Bunu bir temsille fehme takrib edeceğiz şöyle ki. Bir padişahın umumi saltanatı ve kanunu ile merhameti şahanesi umum efradı millete teşmil edilebilir. Her fert doğrudan doğruya o padişahın lütfuna, saltanatına mazhardır. O sureti umumiyede efradın çok münasebatı, hususiyeti vardır. İkinci cihet, padişahın ihsanatı hususiyesidir ve evamiri hassasıdır ki umumi kanunun fevkinde bir ferde ihsan eder, iltifat eder, emir verir. İşte bu temsil gibi zat-ı vacibül vücut ve Halik-i Hakim ve Rahim'in umumi rububiyet ve şumulu rahmeti noktasında her şey hissedardır. Her şeyin hissesine isabet eden cihette hususi onunla münasebettardır. Hem kudret ve irade ve ilmi muhitiyle her şeye tasarrufatı, her şeyin en cüzi işlerine müdahalesi, rububiyeti vardır. Her şey her şeyinde ona muhtaçtır. Onun ilim ve hikmetiyle işleri görülür, tanzim edilir. Ne tabiatın haddi var ki o daire tasarrufu rububiyetinde saklansın ve tesir sahibi olup müdahale etsin ve ne de tesadüfün hakkı var ki o hassas mizan hikmet dairesindeki işlerine karışsın. Risalelerde yirmi yerde katı hüccetlerle tesadüfü ve tabiatı nefyetmişiz ve Kur'an kılıcıyla idam etmişiz, müdahalelerini muhal göstermişiz. Fakat rububiyeti âmmedeki daire-i esbab-ı zahiriyede ehli gafletin nazarında hikmeti ve sebebi bilinmeyen işlerde tesadüf namını vermişler ve hikmetleri ihata edilmeyen bazı ef'al-i ilahiyenin kanunlarını tabiat perdesi altında gizlenmiş görememişler, tabiata müracaat etmişler. İkincisi hususi rububiyetidir ve has iltifat ve imdadı rahmanisidir ki umumi kanunların tazikatı altında tahammül edemeyen fertlerin imdadına Rahman-ı Rahim isimleri imdada yetişirler. Hususi bir surette muavenet ederler, o tazikattan kurtarırlar. Onun için her zihayat, hususan insan her anda ondan istimdad eder ve emedet alabilir. İşte bu hususi rububiyetindeki ihsanat-ı ehli gaflete karşı da tesadüf altına gizlenmez ve tabiata havale edilmez.
İşte bu sırra binaendir ki İcaz-ı Kur'an ve Mucizat Ahmediye'deki işaret-i gaybiyeyi hususi bir işaret telakki ve itikad etmişiz. İşte bu hususi rububiyetindeki ihsanatı ehli gaflete karşı da tesadüf altına gizlenmez ve tabiata havale edilmez. İşte bu sırra binaendir ki İcaz-ı Kur'an ve Mucizat Ahmediye'deki işaret-i gaybiyeyi hususi bir işaret telakki ve itikad etmişiz. Ve bir imdad-ı hususi ve muannitlere karşı kendini gösterecek bir inayet hası olduğunu yakin ettik ve sırf lillah için ilan ettik. Kusur etmişsek Allah affetsin. Amin. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Ey Rabbimiz, unutur veya hataya düşer de bir kusur işlersek bizi onunla hesaba çekme. Bakara iki yüz seksen altı. Kardeşlerim, size üstad ve talebeler ve ders arkadaşları içinde fayda verecek bir fikrimi beyan edeceğim şöyle ki, siz haddimin fevkinde bir cihette talebemsiniz ve bir cihette ders arkadaşlarımsınız ve bir cihette muin ve müşavirlerimsiniz. Aziz kardeşlerim, üstadınız la yuhti değil. Onu hatasız zannetmek hatadır. Bir bahçede çürük bir elma bulunmakla bahçeye zarar vermez. Bir hazinede silik para bulunmakla hazineyi kıymetten düşürtmez. Hasenenin on sayılmasıyla seyyiyenin bir sayılmak sırrıyla insaf odur ki bir seyyiye bir hata görünse de sair hasenata karşı kalbi bulandırıp itiraz etmemektir. Hakaike dair mesailde külliyatları ve bazen de tafsilatları sunuhatı ilhamiye nevinden olduğundan hemen umumiyetle şüphesizdir, katidir. Biliniz kardeşlerim ve ders arkadaşlarım, benim hatamı gördüğünüz vakit serbestçe bana söyleseniz mesrur olacağım. Hatta başıma vursanız Allah razı olsun diyeceğim. Hakkın hatırını muhafaza için başka hatırlara bakılmaz. Nefsi emmaremin enaniyeti hesabına hakkın hatırı olan bilmediğim bir hakikati müdafaa değil aler re'su vel ayn kabul ederim. Biliniz ki şu zamanda şu vazife imani çok mühimdir. Benim gibi zayıf, fikri çok cihetlerle inkısam etmiş bir biçareye yüklenmemeli. Elden geldiği kadar yardım etmeli. Cenab-ı Hak kemal-i rahmetinden iki senedir ciddi hakaike nispeten yemişler, fakiyeler nevinden tevafukat-ı latifeyle ezhanımızı taltif etti, zihnimizi neşelendirdi. Kemal-i merhametinden o tevafukat-ı latife meyveleriyle ciddi bir hakikat-i Kur'aniye'ye zihnimizi sevk etti ve ruhumuza o meyveleri gıda ve kut yaptı. Hurma gibi hem fakihe hem kut oldu, hem hakikat hem zinet ve meziyet birleşti. Kardeşlerim, bu zamanda dalalet ve gaflete karşı pek çok manevi kuvvete muhtacız. Maatesüf ben şahsım itibarıyla çok zayıf ve müflisim. Harika keramatım yok ki bu hakaiki onunla ispat edeyim. Ve kutsi bir himmetim yok ki onunla kulubu celbedeyim. Ulvi bir deham yok ki onunla ukulu tesir edeyim. Belki Kur'an hakimin dergahında bir dilence hadim hükmündeyim.
Bu muannit ehli dalaletin inadını kırmak ve insafa getirmek için Kur'an hakimin esrarından bazen istimdat ederim. Keramat-ı Kur'ani olarak tevafukatla bir ikram ilahi hissettim. İki elimle sarıldım. Evet, Kur'an'dan tereşşuh eden İşaretul İcaz ve Risale-i Haşir'de katı bir işaret hissettim. Emsalleri bulunsun bulunmasın bence bir kerameti Kur'aniyedir. Aziz çalışkan kardeşim, senin gördüğün vazife-i Kur'aniyenin hepsi mübarektir. Cenab-ı Hak sizi muvaffak etsin, futur vermesin, şevkinizi artırsın. Uhuvvet için bir düstur beyan edeceğim ki o düsturu cidden nazara almalısınız. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayatta gider. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. İşaret ettiği gibi tesanüt bozulsa cemaatin tadı kaçar. Bilirsiniz ki üç elif ayrı ayrı yazılsa kıymeti üçtür. Tesanüdü adedi ile içtima etse yüz on bir kıymetinde olduğu gibi sizin gibi üç dört hadim hak ayrı ayrı ve taksül amal olmamak cihetiyle hareket etseler kuvvetleri üç dört adam kadardır. Eğer hakiki bir uhuvvetle birbirinin faziletleriyle iftihar edecek bir tesanütle birbirinin aynı olmak derecede bir tefani sırrıyla hareket etseler o dört adam dört yüz adam kuvvetinin kıymetindedirler. Sizler koca Isparta'yı değil, belki büyük bir memleketi tenvir edecek elektriklerin makinistleri hükmündesiniz. Makinenin çarkları birbirine muavenete mecburdur. Hem birbirini kıskanmak değil, belki bilakis birbirinin fazla kuvvetinden memnun olurlar. Şuurlu farz ettiğimiz bir çark, daha kuvvetli bir çarkı görse memnun olur. Çünkü vazifesini tahfif ediyor, hak ve hakikatin Kur'an ve imanın hizmeti olan büyük bir hazine-i aliyeyi omuzlarında taşıyan zatlar, kuvvetli omuzlar altına girdikçe iftihar eder, minnettar olur, şükreder. Sakın birbirinize tenkit kapısını açmayınız. Tenkit edilecek şeyler kardeşlerinizden hariç dairelerde çok var. Ben nasıl sizin meziyetlerinizle iftihar ediyorum? O meziyetlerden ben mahrum kaldıkça siz de bulunduğundan memnun oluyorum, kendimindir telakki ediyorum. Siz de üstadınızın nazarıyla birbirinize bakmalısınız. Adeta her biriniz ötekinin faziletlerine naşir olunuz Bediüzzaman. Sevgili muhterem üstadım, sözlerinizin yani risalelerinizin her biri birer deryayı azimdir. Sözlerinizden pek çok feyiz alıyorum, o kadar ki okudukça tekrar etmeyi istiyorum ve tekrarında duyduğum ilahi bir zevki tarif edemeyeceğim. Bugün sözlerinizden değil hepsini, bir tanesini alan insafla okursa, hakkı teslime ve mümkün ise gittiği yolu terke, fasık ise tevbeye mecbur olacağına katiyen ümit varım. Hüsrev. Nur risalelerine çok müştak ve onların mütalasından intibaha gelen bir doktora yazılan mektuptur. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba ey kendi hastalığını teşhis edebilen bahtiyar doktor, samimi ve aziz dostum. Senin hararetli mektubunun gösterdiği intibahı ruhi şayanı tebriktir. Biliniz ki mevcudat içinde en kıymetdar hayattır ve vazifeler içinde en kıymetdar hayata hizmettir. Ve hidemat-ı hayatiye içinde en kıymettarı hayat-ı faniyenin hayat-ı bakiyeye inkılap etmesi için say etmektir. Şu hayatın bütün kıymeti ve ehemmiyeti ise hayat-ı bakiyeye çekirdek ve mebde ve menşe olması cihetindendir. Yoksa hayat-ı ebediyeyi zehirleyecek ve bozacak bir tarzda şu hayat-ı faniyeye hasr nazar etmek, ani bir şimşeği sermedi bir güneşe tercih etmek gibi bir divaneliktir. Hakikat nazarında herkesten ziyade hasta olan maddi ve gafil doktorlardır. Eğer eczane-i kutsiye-i Kur'aniye'den tiryak misal imanı ilaçları alabilseler hem kendi hastalıklarını hem beşeriyetin yaralarını tedavi ederler. İnşallah senin şu intibahın senin yarana bir merhem olduğu gibi seni dahi doktorların marazına bir ilaç yapar. Hem bilirsin meyus ve ümitsiz bir hastaya manevi bir teselli bazen bin ilaçtan daha ziyade nafidir. Halbuki tabiat bataklığında boğulmuş bir tabip o biçare marizin elim yeisine bir zulmet daha katar. İnşallah bu intibahın seni öyle biçarelere medarı teselli eder, nurlu bir tabip yapar. Bilirsin ki ömür kısadır, lüzumlu işler pek çoktur. Acaba benim gibi sen dahi kafanı teftiş etsen, malumatın içinde ne kadar lüzumsuz, faydasız, ehemmiyetsiz odun yığınları gibi camit şeyleri bulursun. Çünkü ben teftiş ettim, çok lüzumsuz şeyleri buldum. İşte o fenni malumatı, o felsefi, marifi faydalı, nurlu, ruhlu yapmak çaresini aramak lazımdır. Sen dahi Cenab-ı Hak'tan bir intibah iste ki senin fikrini Hakim-i Zülcelal'in hesabına çevirsin, ta o odunlara bir ateş verip nurlandırsın. Lüzumsuz marifi fenniyen, kıymetdar marifi ilahiye hükmüne geçsin. Zeki dostum, kalp çok arzu ederdi, ehli fenden envar imaniyeye ve esrar-ı Kur'aniye'ye iştiyak derecesinde, ihtiyacını hissetmek cihetinde Hulusi Bey'e benzeyecek adamlar ileri atılsın. Hem madem sözler senin vicdanınla konuşabilirler, her bir sözü şahsından değil, belki Kur'an'ın dellalından sana bir mektuptur ve eczane-i kutsiye-i Kur'aniye'den birer reçetedir farz et. Gaybubet içinde hazırane bir musahabe dairesini onlarla aç. Hem arzu ettiğin vakit bana mektup yaz, ben cevap yazmasam da gücenme. Çünkü eskiden beri mektupları pek az yazarım. Hatta üç senedir kardeşimin çok mektuplarına karşı bir tek cevap yazdım. Said Nursi. Risale-i Nur'un tesvidinde çok hizmeti sebkat eden temiz kalpli, ihlaslı, güzel bir hafız, müdakkik bir hoca olan Haf- Hafız Halid'in bir fıkrasıdır. Risale-i Nur'un müellifi Bediüzzaman, Nadire-i Cihan, Hadimi Kur'an Said Nursi hakkında hissiyatımdan binden birini beyan ediyor. Üstadım, kendisi Nur ismi celiline mazhardır. Bu ismi şerif kendileri hakkında bir ismi azamdır. Kendi kariyesinin ismi Nurs validesinin ismi Nuriye, Kadir Üstad'ın ismi Nureddin, Nakşi Üstad'ın ismi Seyit Nur Muhammed, Kur'an üstadlarından Hafız Nuri, hizmeti Kur'aniye'de hususi İmamı Zinnureyn fikrini, kalbini tenvir eden ayet-i nur olması ve müşkül mesailini izaha vasıta olan nur temsilatı gayet kıymetlidir. Resail'in mecmuunda Risale-i Nur tesmiyesi, Nur ismi onun hakkında ismi azam olduğunu teyit etmektedir. Risale-i Nur adlı harika telifatının bir kısmı Arabi olmakla beraber Risale-i Nur eczaları şimdiye kadar yüz on dokuza bali olmuştur. Her bir risale kendi mevzunda harikadır. Gayet yüksek olmakla beraber onuncu söz ismiyle iştihar eden haşre dair olan risalesi pek harikadır, camidir. Ulemaca sırf nakli olan haşri ve neşri gayet kuvvetli ve kati delaili akliye ile ispat etmiştir. Onunla çokların imanını kurtarmışlar. Huvellezî ceale şemse diyaen vel kamere nura ayetinin sırrıyla diyebilirim ki Risale-i Nur bir kameri marifettir ki şemsi hakikat olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın nurunu istifaza eylemiş ki nurul kameri mustefadun mineşşemsi olan meşhur kaziye-i felekiyeye masalak olmuştur. Hem diyebilirim ki üstadım Kur'an hakkında bir kamer hükmünde olup semai risaletin şemsi olan Resul-i Ekrem'den aleyhissalatü vesselam nuru istifade edip Risale-i Nur şeklinde tezahür etmiş. Ayeti meali, o Allah ki güneşi aydınlatan parlak bir ışık kaynağı yaptı, ayı ise güneşe bağlı olarak ışıklı kıldı. Yunus suresi beşinci ayet. Üstadım, başkalarında nadiren bulunan mümtaz hasletlerinden zahiri tavrının pek fevkinde bir vaziyet gösteriyor. Zahir hale bakılsa ilmi hali bilmiyor gibi görünüyor. Birden bakarsın bir derya kesiliyor. Mezun olduğu miktarı ve Resul-i Ekrem'den aleyhissalatü vesselam istifade derecesi nispetinde söyler. Resul-i Ekrem'den aleyhissalatü vesselam ciheti istifadesi olmadığı vakitlerde yeni ay gibi mahviyet gösterir. Bende nur yok, kıymet yok der. Bir hasleti de tam tevazudur ve men tevada'a refa'ehullah hadisiyle tam amil olmasıdır. Yani kim Allah için mütevazi davranırsa Allah-u Teala Hazretleri ondan hiçbir şeyi eksiltmez, aksine onu sadece yükseltir. İşte bu haslet icabatındandır ki bizim gibi talebelerinden bazı mesail ilmiyede muhalefet bulunsa onların sözlerini içinde arar, hak bulduğu vakit kemal-i tevazuyla ve lezzetle kabul ederek teslim eder. Maşallah der. Siz benden daha iyi bildiniz der. Allah razı olsun der. Hak ve hakikati nefsin gurur ve enaniyetine daima tercih eder. Hatta ben bazı meselelerde muhalefet ediyordum. Buna karşı gayet mültefit, memnunane bir tavır alır. Eğer yanlış yapsam güzelce damarıma dokunmayarak beni ikaz eder. Eğer güzel bir şey söylemiş isem çok memnun olur. Üstadım bilhassa hikmeti hakikiye fenninde, yani hikmeti şeriat ve İslamiyet noktasında pek harikadır ve hikmeti beşeriyede dahi çok ileridir. Hatta o ilimde Eflatun ve İbn Sina'yı geçmiş diyebilirim. Bundan üç sene evvel Darül Hikmet-i İslami azasında iken küçükten beri şimdiye kadar manen izni ilahi ile onun bir muini ve nasırı ve Muhafızı olan Kutbu Rabbani ve Kandili Nurani Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Fethur Rabbani Risalesini tefeülen açtığı sırada ente fi daril hikmeti fetlub tabiben yudavi kalbeke ibaresi çıktı. Yani sen Darül Hikmet'tesin, kalbini tedavi edecek bir doktor ara. O ibare onun hakkında pek manidar olarak eski Said'i yeni Said'e çevirmesine sebebiyet vermiştir. Eski Said olduğu zamanlarda İngilizlerin dini suallerine gayet latif ve müskit bir cevap vermiştir. Ve ilmi mantıkta İbn Sina'nın telifatından geçecek Talikat namında harika bir risalesi var. İşkal-i mantıkiyeyi kıyas-ı istikrai cihetiyle on bine kadar iblağ edip hiçbir alimin yetişemediği bir derece ihata göstermiş. Sunuhat isminde bir risalesinde gördüm ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam alemi manada bir medresede ona ders verdiğini görmüş. O dersi maneviyeye binaen İşaretül İcaz namındaki harika tefsiri yazmış. Bana bir gün dedi ki harbi umumi hadisat ve netaiçleri mani olmasaydı İşaretül İcaz'ı Allah'ın tevfiki ve izniyle altmış cilt yazacaktım. İnşallah Risale-i Nur ahiren o mutasavver harika tefsirin yerini tutacak. Üstadımla yedi sekiz sene müsabehetim esnasında mühim meşhudatım çoktur fakat el katretu tetullu alel bahri mucibince deryaya delalet maksadı ile bu fıkra kafi görüldü. Çünkü üstadımdan iftirak zamanı idi, acele yazdım. Üstadım ve sahibi bil cembi ayetinin sırrıyla çok defa yanlarında beni müsahip bulmak hakkını ve teveccüh duasıyla yerine getireceklerine eminim. Hafız Halit rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.